Evet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bahattin Karakum. Bugün neredeyiz? Bugün Beykoz'dayız. Bugün e, keçilerin yavaş yavaş yavruluyor. Yakışıklı erkek, bu da geçen senenin oğlu. Şöyle şunları da çekelim. Evet, bugün bu da yavru bekliyoruz. Nüfusu çoğaltacağız yavaş yavaş. Değil mi? Evet. Hamile keçiler duygusal oluyormuş. Bugün de çoban söyledi. Çobanımız söyledi. Sağ olsun. Ne diyelim? Hayırlısı olsun diyelim. Daha güzel videolar gelecek. Yavrularla beraber çekeceğiz. Küçük yavrular da olacak inşallah. Onlarla beraber çekeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Biz sizi seviyoruz. Siz de bizi sevin. Biz doğayı seviyoruz. Doğa da sizi sevsin inşallah. Bay bay. Kim? <laughs> Ee, bugün duygusala bağladık herhalde. Değil mi? He? Bugün duygusala mı bağladık? Değil mi? Isırırım seni bak. Hop. Şşş, dövüşmeyin. Bu nasıl bir yemek yiyiş ya? Kibarlığa bak. Bir de derler ki keçi çok kibar değil. Bak kibarlığa bak. Nasıl yemek yiyor. Evet, bu da geçen senenin oğlu. Senin gözlerin çok güzel. Biraz da şu yakışıklıyla vakit geçirelim. Yakışıklı. Ne yapıyorsun bakalım? <laughs> Kokurdayıp duruyor. Bunda şey çok güzel ya. Rengi çok güzel. Şu renge bak. Asaletli. Gel bakayım. Gel bakalım gel. Gel. <laughs> Kaçma.
Yakışıklı erkek, kaçma. Gel. Gel bakayım. <laughs> Yerim seni ben. Seni ben yerim. Sen ne yapıyorsun yakışıklı erkek? Gel bakayım. <laughs> Gel. Sen ne güzel rengin var böyle. Gözlere bak. Bu nasıl gözler öyle ya? Bak bana bak bakın. Bak bana bak. <laughs> Evet, kısmetse bu hamile. Bir tane yavru bundan bekliyoruz. Bu da hamile. Bundan da bekliyoruz bir keçi yavrusu. Ne? Ne oldu? Gel bakayım. Gel. <laughs> Yerim ben seni, gel. Sen, senin gözlerini çekeceğim, hiç kaçma. Maşallah sana. Evet, İstanbul'dayız. Çavuşbaşı Beykoz tarafındayız. Bu taraf yeşil. Yavrularımız başladı, keçilerimiz. Gel. Gel. Ne oldu? Tanıyacak mısın? Gel bakayım. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Erkek her yerde erkek. Şu asaletine bak. Ne oldu? Rahatsız mı oldun?
Senin yavrunu da seveceğiz. Değil mi? Yavrun olacak senin. Yani nüfusu çoğaltacağız. Yakışıklı erkek. Ne yapıyorsun bakalım? Bana bak bakayım. <laughs> Ne oldu? Yakışıklı. <laughs> Elimi yeme lazım bana. Parmaklarımı yeme lazım bana. Hı, sen de geldin. Hoş geldin, gel. Sen pas vermiyorsun. Bunlar ne yapıyor? Yatıyorlar. Oo. Karnınız doydu. He? Karnınız doydu mu? Evet, videonun daha sonuna geldik. Beğenip like atmayı unutmayın. Gününüz güzel olsun inşallah. Gel. Anneli kızlı. Şimdi üç oldu. <laughs> Evet, ikisi de bunun yavrusu. Ama tekrar hamile. Herhalde dördünü de çekmeye nasip olacak bize. Yakışıklı erkek ne yapıyor burada? Hı? Ne yapıyorsun burada bakalım? Hı? Gel, korkma, korkma gel.
Hadi bakalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Gözlere bak.